Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. I'ma light the shit up.
Oo, buradalar Bilal. Var Bilal. Geçiyor.
İki katlı.
Şimdi mi Murat abi?
Biri sağda.
Üstümüze dört kişi var.
Ben aşağı indim mecburen. Yine bug'a girdi benim adam ya.
Nereye indim ben? Aa, vay. Var ya. Başlayacağım abi bunun bug'ına ya.
Ya bir düzel ya, Allah aşkına düzel ya.
O kim lan? Kim? Evet. Nerede? Ahmet şunu da düşür. Aferin sana. Ulan Ahmet.
Silah, mermim yok, mermim yok. Mermi bitti.
Murat abi yanımıza. Ama dikkat et, ortada adam var abi.
Mermi bitti, mermi.
Ortada adam var. Dikkat et abi. Hiç acele etme. Hmm, Of.
Ay senin pompalına ya.
Keşke buraya gelseydin.
Abi mermi bitti ya. Gelsem ne yapacağım?
Ha, biliyorum bende silah var diye.
Mermi bitti.
Sağ ol. İçeriye gelebiliyorsansa gel Bilal.
Arabik teyyareler susun ya.
Kapıdan görür seni ama. Git var mı Bilal?
Küfür etmeyin lan. Yok, ölenler konuşuyor.
Adam var, adam var.
Hadi lobiye gidin. Gidin bir. Hadi go go. Let's go.
Var. Ya sen de beş elli altılar bana sal.
D P mi var?
Senin, senin canın niye gitmiş?
D P'yi de ben alırım. Güzel.
Hmm.
Sen beş elli altı saldın mı? Salmışsın ha. Ee,
Muhafız zorladı galiba.
bir saniye iğne basayım da canım fırlansın. Hopa gel abi aşağı. Oo, buradalar Bilal. Süpersin. İşaret var mı? İşaret var mı?
On me!
Bilal fazla scope var mı? Senin önünde. Ben mi yanlış gidiyorum ha? Ben yanlış gidiyormuşum pardon. Vallahi inşallah onda mermi vardır. Getireceğim bir dakika bekle. Var Bilal kit getiriyorum şimdi.
Bilal bir işaret atar mısın?
Arabanın orada galiba.
Enemies ahead!
Gel bir sana kit vereyim. Bilal. Gel şunları al bir. Oo görüyor.
Görür görür görür. Bilal canın gitti Bilal. Niye öyle oluyor?
Şerefsiz takır takır bitiriyor ya.
Orada orada orada. E orada.
Rush yapalım ya artık, ne dersin? Var var burada, gel. Bana geliyorsun değil mi Bilal? Yanıma bıraktım yüz tane.
Arabanın önünde. Nereden atıyor o ya? Camda mı? Tamam, Murat bayılttı onu galiba.
Birini bitirdim abi.
O ev evde değil mi Bilal?
Bilal ne tarafta tam olarak?
Soldaki evde Murat. Kırmızı. İki katlı.
İçinde mi Murat abi?
Evet.
Tamam bitti.
Bayıldı ikinci kat.
Bayıldı mı bir de?
Evet.
Bunlar kaç kişi abi ya?
Demek ki arkadaşı var.
Enemies ahead!
Geliyor Bilal. Arkadan geldi Bilal.
Başlıyorum Bilal.
İkinci katta alırsın Murat onu.
Adamını kaldırdı da Murat aldı.
Eyvallah Bilal.
Acele edin alan.
Ya alan çok vurmaz. Lootunu yap istersen.
E Murat. Lan.
<laughs> Yürü be Bilal. Tamam ata her
Bilal abi. İnternete gitti o.
Murat'ın interneti gitti.
mi gitti? Benim internetim mi gitti?
Evet. Evet evet.
Ha. Allah Allah.
Bilal abi kim kim olacak ki?
Orada kafana sıkıyordun orada Murat da bırakmadık.
Hı?
Abi M S üç yüz. Lanet olsun.
Adam adam önünüzde, adam önünüzde.
Ayak var.
İçerideler. A- Tepede de var. Murat dikkat et.
Kas siktir be.
Murat
Bilal buradan göremezler.
senin
Gelebiliyorsansa gel.
yakın var, yakın var Bilal.
Ama benim için oyunu satma, tamam mı Bilal? Bitir.
Geldi sağda. Bir kişi daha var.
Aynen gördün hatta bir kişi.
Arabanın orada.
Bir kişi daha var. Kaç kişi lan bunlar? <laughs> Kaç kişi lan bunlar? Gelin gelin hepiniz cellata oynayın. Zaten bir kişi kalmış.
Adam onu tutar ha şimdi.
O geldi Bilal.
Hayır hayır bile geldi o, o şu harabe arabanın orada olması lazım.
Sonra al kaskeleğini mis gibi. Aa. Valla bir evde bence pusmuş yatıyor galiba. Dikkat et. Aynen. Ana çok kolay oldu. yirmi iki bin beş yüz hasar ne lan?